Bu cümlede hangisi yoktur diye soruyor. Türemiş yapılı fiil, yapım eki alan fiillerden bahsediyor. Önce fiilimizi bulacağız. Mesela gülümsüyor fiildir. Kelimenin kökü nedir? Gülmektir. Peki gülmekle gülümsemek aynı şey mi, farklı şey mi? Farklı şey. Yapım eki aldığı için biz buna türemiş yapılı fiil diyebiliriz. Değerli öğrencilerim, yeterlik fiili ebilmek fiilidir. Buna çok dikkat edin. Bu bazen gizlenebiliyor, saklanabiliyor. Aman dikkat edelim buna. Bakın dayanamıyorum. Olumsuzu gördük mü? Gördük. Şuradaki A'ya odaklanacağız ve bunu olumluya çevireceğiz. Dayanamıyorum, dayanabiliyorum demektir. Onun için burada ebilmek vardır arkadaşlar. Şuradaki ebilmek bizim yeterlik fiilimiz. Sevemem, sevebilirim, yapamam, yapabilirim gibi dikkat edelim buna. Adlaşmış sıfat fiil. Sıfat fiiller an, ası, mez, ar dikecekmiş. Önündeki isimler düşerse adlaşır. Yani şöyle, konuşanlar dediğiniz zaman aslında bu nedir? Konuşan insanlardır. Buradaki insanlar düşmüş, adlaşmış. Ol, an, bit, en. Olan şeyler, biten şeyler. Önündeki şey düşmüş ya da olan biten olaylar, olay düşmüş. Önündeki isim düştüğü için adlaşmış sıfat fiil vardır. İsim fiil ma, ış, mak. Bunlar isim fiil eklerimiz. Hemen bakalım. Bakın şurada mak, mek var. İsim fiil olduğunu. Şurada gülümsemek var. İsim fiil olduğunu görebiliyoruz. Hocam bileşik çekimli fiil nedir? Eğer bir fiil iki tane kip alırsa birleşik çekimli fiil oluyor. Yani şöyle geliyordu. Bakın yor birinci kip, do ikinci kip. Kaç kip aldı? İki kip aldı. Biz bunlara bileşik çekimli diyoruz. Bakın burada yor var. Sadece bir tane kip aldığı için bu basit çekimlidir. Bir kip aldığında basit çekimli oluyor. Yine şurada oturmuş, sadece bir tane kip almış, basit çekimli. Şurada yor var, bir tane kip almış, basit çekimli. Şuradaki umlar şahıs eki arkadaşlar. Onun için bunları alamayız. Yine şurada kalmak bizim fiilimiz. Yine bir tane kip almış, basit çekimli. Ama burada birleşik çekimli fiilimiz yoktu arkadaşlar.